Hepinize selam arkadaşlar, ben Rocco. Bugün sizlerle beraber kışın motosikletle hayatta kalmanın birkaç tane taktiksel bilgisini vereceğim. Bu tarz bilgilerin daha fazla gelmesini istiyorsanız herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Ara sıra kanala uğrayın, gelin geçin. İlk bilgi olarak kışın yanınızda şöyle bir bez her zaman taşımanızı öneririm. İster sel altında olsun, ister göstergenin oralara bir yerlere sıkıştırın. Neden derseniz hava yağışlı olmasa bile hava sıcaklığı değişiminden dolayı motosiklete çiğ yağma veyahut da kırağı düşme tarzında olaylar olabiliyor. Sen motordan iniyorsun, iki saat üç saat bir yerde oturuyorsun, bir geliyorsun her yer ıpıslak. Orayı bir silersin, popon bir kuru kalır dostum. Neden dersen biz dizlerimizle depoyu tuttuğumuzda popon ıslak olursa önden gelen rüzgarı pomponlarımızı alıyoruz. E şimdi pomponlarımız da üşürse bu pomponlar bizim başımıza büyük bir bela açabilir. Pomponlara sahip çıkalım arkadaşlar. O yüzden yanımızda her zaman bir adet bez olacak. İkincisi, vücudumuzdaki temel ısı ihtiyacını kan dolaşımıyla aldığımız için vücudumuzdaki kan geçen yerleri koruyacağız. Efendime söyleyeyim, ayak bilekleri bunun önemli bir kısmı. Boyun önemli bir kısmı. El bilekleri önemli bir kısmı. Siz bu eklem yerlerinizi üşüttüğünüzde buraları rüzgar maruz kaldığı zaman vücudunuzdaki kan da soğumaya başlıyor. E kanınız soğarsa doğal olarak sobada sönüyor kanka. O yüzden ne yapacağız? Buff kullanacağız. Bu buff'la beraber boynumuzu, efendime söyleyeyim ayak bileğimizi, genel olarak toplar damar veyahut da atar damar geçen yerleri koruyacağız. Sıcak tutacağız ki genel vücut ısımız düşmesin, biz de üşümeyelim. Ki ayrıca bu bufflardan çok fazla almanızı tavsiye ederim. Neden derseniz bununla her şeyi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Her yerinizi koruyabiliyorsunuz. Kullanım amaçlarından bir tanesi de şudur. Kışın diyelim ki biz motosiklete bineceğiz. Kamerayı hemen bir yere sabitleyeyim ve size göstermeye başlayayım. Biz motosikletle eldiven takacağız. Doğru mudur arkadaşlar? Her zaman ekipman kullanın ve bu ekipmanları bu ekipmanları soğuk hava için değil her zaman kullanın. Sadece soğuk hava için biz ekstradan bir video çekiyoruz. Önermesini yapayım diye söyleyeyim. Buff'ı elimize böyle geçiriyoruz artık. Okey mi? Buradan bir yumruk atıyoruz. Bunun içine böyle bunu takıyoruz. Eldiveni öyle giyiyoruz babacığım. Üstümde de mont olduğunu düşünün. Benim eldivenim kısa bilek olsa da uzun bilek olsa da şu an montun üstüne atabileceğim bir bez parçası olduğu için şurada bir mont olduğunu düşünün. Bakın böyle ne oluyor? Bunun üstüne geliyor. Rüzgar diyecek. Sen montun içine direkt olarak hava almamış olacaksın. Enfes bir taktiktir. Genel üşümeler zaten bu bilek kısmından giren havayla bütün vücudumuzu sarıyor. Bundan kurtulmanın yolu bu. Buff'la beraber eldiven giymek, kimse de vermez bu taktiği, uyandırayım. E tabi şimdi şununla da karşılaşıyoruz biz bu dünya üstünde. Hadi buff'ı yaptın, vücudu soğuktan korudun, her şeyi yaptın. Parmak uçlarında hissizlik, frene basamamak, artık el kas katı olur. Bunun için ne yapacaksınız? Ucuz bir şekilde ince eldiven bulacaksınız. Evin içinde bir yerlerde vardı, nerede olduğunu bilmiyorum. Decathlon'da zamanında şöyle satılıyordu. Avcı eldiveni olarak satılıyordu. Siz internette termal eldiven içliği olarak aratabilirsiniz. İpince eldivenler var. Eldivenin içine giyiyorsunuz.
Gerçekten soğuktan kesiyor. Bunun ucuzunu da bulabilirsiniz. Piyasada pahalısını da bulabilirsiniz. En ucuzunu almaya çalışın. Genel olarak işinizi görecektir. En pahalısıyla aşağı yukarı aynı işi görecek. Ucuz eldiven içliği. Okey baba. Güzel taktik. Eldiven içliğine birazcık önem gösterin. Neden derseniz siz bununla debriyaja basıyorsunuz. Öbür elinizle de frene basıyorsunuz. Doğru mu babacığım? Sen freni doğru anda basamazsan, doğru güçte basamazsan, debriyajı doğru anda doğru güçte basamazsan ne olacak? Tatsız olaylar yaşanabilir. Seni güvende tutan şey elin. Bu elindeki his kaybını bir çözmemiz lazım babacığım. O yüzden eldiven içliği mantıklı iş yapıyor. İster bunu al, İstersen on bin liralık bir eldiven al, istersen otuz bin liralık bir eldiven al. Genel olarak o soğukta pek fazla iş görmüyor agacım hepsi. Hani illa üşüdüğün durumlar oluyor. Bunu da eldiven içliği tolere edeceksin. Eldiven içliğini takarsan üşüme yok. Ki altınıza da içlik giyeceksiniz. Üstünüze de içlik giyeceksiniz. İçlik bu işin olmazsa olmazı. Kışın şart. Kaçıncı bilgi olduğunu bilmiyorum. Bildiğim her şeyi söylemeye çalışıyorum sizlere. Uzun yol yapacaksanız veyahut da iki saatlik üç saatlik bir sürüş yapacaksanız kırk beş dakikada bir benzin alma yerlerinde durarak sıcak bir şey içmeye çalışın. Vücudunuzu ısıyla doldurun ki kanınız ısınsın. Kendinize gelin, öyle çıkın yola. Yoksa bir kere üşüdünüz mü sürekli üşümeye başlayacaksınız. Ve bu üşümenin de genel olarak dıştan gelen rüzgarını kesmek adına da kendinize bir adet ucuz yağmurluk alın. Bundan nalburdan bulabilirsiniz. Tornavida, çekiç, efendime söyleyeyim çivi satan dükkanlar olur ya, nalbur. Bildiğin nalbur. Yapı marketler de olabilir bunun için. Ucuz yağmurluk alıyorsun babacığım. Bu alt yağmurluğunu çekiyorsun, üstüne de çekiyorsun. Bu sayede üstüne başına yağmur yağarsa hem sen üşümeyeceksin, ıslanmayacaksın. Hem de bu naylon olduğu için hiçbir şekilde rüzgar geçirmeyecek. Perfect bir şekilde motor sürmeye doyacaksın. Başka da bir taktiği yok bu işin. Kıyafet olarak güzel ekipman giyeceksin. Güzel windstopperlar giyeceksin. Bunlar düşük bütçeli olanlara. Yoksa bu işin en temelinde şu vardır. Katmanlı ve doğru olarak giyinmek. Şimdi sen altına normal içlik giyiyorsun. Üstüne herhangi bir kazak atıyorsun. Deri mont giyiyorsun. Tamam ben oldum diyorsun. Bu değil. En alta seni ısıtacak bir şey. Onun üstüne rüzgar almayacak bir şey. Onun üstüne en son katman koruyucu mont. Bu temeli böyledir. Bunun sıralanışı var. O sıralanışa dikkatli özen göstererek giyinirsek hiçbir problem çekmeyeceğiz bu üşüme konularında. Bilinçli giyinelim birazcık. Beni ne ısıtır ne üşütür diye düşünün. Şekilcilikten birazcık kaçarsanız sanırsam bu üşüme sorununu çözebilirsiniz. Kıyafet olarak bunları biliyorum. Efendime söyleyeyim, yollar karlı, aşırı karlı bir yere girmeye başladınız. Artık arka lastiğiniz patinaj atıyor. Kışın ortasındayız. Kurye kardeşler bunu belki bilirler. Bir yere koyacağım böyle kamerayı. Tam olarak göremiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bu sizin motosikletinizin arka lastiği olarak düşünün. Elinizde de buff var. Kardan dolayı patinaj atıyor, çıkamıyorsunuz. Bu buff'ı alıyorsunuz arkadaşım böyle.
Lastiğinizin, jantınızın bir yerinden geçiriyorsunuz. Düğümü atıyorsunuz. Bu şekilde bırakıyorsunuz. Bunu bezle de yapabilirsiniz. Elinizde cırt kelepçe olsun her zaman. Ufak cırt kelepçelerle bezleri motosikletinizin arka lastiğine bağlayarak motorun karda atacağı patinaj etkisini sıfıra indirebilirsin. Arka lastiğinde çekiş olursa en azından yavaş yavaş tırmanırsın. Ön lastikte çok fazla denge bozar. Arka lastik için sana bir denge, bir güç verecek. Patinajı engeller. Anında bu şekilde buff'ları kullanabilirsin. Mevzuhalimiz bunlar arkadaşlar. Bu işin en mantıklı kısımları şu: kan basıncı geçecek olan yoğun damarların geçtiği kısımları sıcak tutmak. Buff yardımıyla eldiven içliği yapmak çok mantıklı. Montun üstüne el-, buff'ı attığınız zaman soğuk montun içine girmiyor. Aynı zamanda ayak bileklerinizi korumanızı öneriyorum. Dışarıdan gelecek soğuk havayı vücudunuzun içine almazsanız her zaman bir sıfır öndesinizdir. O yüzden dandik de olsa bir yağmurluk, yanınızda iki adet buff, bu eldiven içliği yapabileceğiniz şekilde. Çünkü montun içine giren rüzgarı engellediğiniz zaman genel olarak her şeyi çözmüş oluyorsunuz. Sizi çok fazla üçten bir eylemleri bu. İçeride soğuk hava sürekli geziyor. Hem de şiddetli bir rüzgarla. Unutmayın ki her on kilometrede bir eksi bir derece hava sıcaklığı düşer. Yani sen beş derecelik bir havada eğer on kilometrede eksi beşte motor sürüyorsun. E şimdi senin elin nasıl dayansın, nasıl hissetsin? Mermi olmasın. Sen gideceksin, eldiven içini takacaksın. Bu üçüne dikkat ederseniz buff'la montun üstüne eldivenlik yapmak, rüzgarlık ve damarlara dikkat etmek. Bu üçüne dikkat ederseniz genel bir sorun kalmayacaktır. Aynı zamanda da uzun yol yaptığınızda sık sık molalar verirseniz genel olarak bu problemlerden birazcık daha böyle dışarıdan bakan insan olacaksınız agacım. Önümüz kış. Zorlu süreçler bizi bekliyor. Hava şartları artık daha da sert olmaya başlayacak bizim için. O yüzden virajlara girerken biraz daha geniş açıya çıkıp daha temkinli, daha düşük açılarda dönelim. Hızlı dönmenin mantığı yok. Önemli olan o virajı dönebilmek. Okey mi babacığım? seksenle dönüyordun sen yazın. Bir şey çıkabilir. Hava soğuk, gizli buzlanma olabilir, lastiğin tam ısınmamış olabilir. Birazcık daha böyle dikkatli gideceğimiz zamanlara gelmiş bulunmaktayız. O yüzden hepinizi uyarıyorum. Gözlerinizden öper, mutluluklar dilerim. Havadaki rüzgara da dikkat. Deli dehşet esiyor. Sizi sağa sola bir yerlere vurabilir bu rüzgar mevzusu. Aman da taklaya gelmeyin arkadaşlar. Benden bu kadar. Eldiven içtiğinizi, o bufflarınızı ve yağmurluğunuzu unutmayın. Keyifli sürüşler dilerim.